Merhaba sevgili Kartal çocuklar. Adile Naşit Kreşi'nden Serpil öğretmeniniz ben. Bu haftaki uzaktan eğitim dersimize sporla başlıyoruz. Başlayalım o zaman. Ne yapıyorduk? Burnumuzla derin nefes alıp ağzımızla veriyorduk değil mi çocuklar? Şimdi de kollarımızı yukarıya doğru uzatıp ellerimizi açıp kapatıyoruz. Şimdi de kollarımızı öne doğru uzatıp ellerimizi açıp kapatıyoruz. Son olarak da kafamızı sağa, sola, öne, arkaya çevirerek hareket ettiriyoruz. Güne zinde başladıysak dersimize geçelim mi çocuklar? Evet. Bugün sizlerle saat adlı parmak oyunumuzu oynayacağız çocuklar. Saat, kolumdaki saat tık tık diye ses çıkarır. Masadaki saat tik tok tik tok diye ses çıkarır. Duvardaki saat ding dong ding dong diye ses çıkarır. Meydandaki saat dong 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 diye ses çıkarır. Ben bütün saatleri çok severim. Benim saatlerim her zaman çok güzel geçer. Evet çocuklar, sizler de evde parmak oyunumuzu tekrarlayabilirsiniz. Şimdi de sizlerle tırtıllarla ilgili biraz sohbet etmek istiyorum. Tırtıllar nerede yaşar çocuklar? Yapraklarda yaşarlar. Çünkü ağacın dallarından beslenerek büyürler ve kelebeklerini oluştururlar çocuklar. Sizlerle tırtıl resmi çizip şeker boyası ile boyayacağız bugün. İlk önce bir tırtıl resmini çizip sizler de ailenize çizdirebilirsiniz çocuklar. Daha sonra üzerine toz şeker ve sulu boya yardımı ile boyayabilirsiniz. Hadi başlayalım çocuklar. İlk önce toz şekerimizi çizdiğimiz tırtılın üzerine bolca dökerek tamamlamaya çalışıyoruz. Daha sonra da istediğiniz bir renge tırtılınızı boyayabilirsiniz çocuklar. Evet. Ben pembe renk istedim tırtılımı. Sizler de istediğiniz bir renge boyayabilirsiniz. Benim tırtılım bitti çocuklar. Evet çocuklar, ne diyorduk? Kartal Belediyesi Kreş Müdürlüğümüzün hazırladığı diğer videolarda görüşünceye dek sevgiyle kalın, evde kalın, hoşça kalın çocuklar.